Of the charge.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valiant Hearts Coming Home serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle bir ormanlığın içine giriyordu bizim e, Freddy ile e, James arkadaşlar. E, ikiz kar- kardeşler, ikiz demeyeyim de yani kardeşler arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle ormanlığa giriyorlardı. E, bizim ekip de vardı hatta, bizim işte müzik grubu çaldığımız müzik e, çaldığımız yani müzik yaptığımız ekip de vardı yanımızda ve giriyoruz bakalım ormanlığa ne oluyor? Aha, roket düşüyor diyor. Roketler burada düşüyor, dikkat edelim abi arkadaşlar. Arkadaşlar video izledikten sonra beni sakın atmayın, kanala severseniz size abone olmayı unutmayın. Abi geçen videodaki gibi olmasın ya. Vallahi roketler videoya başladığım gibi bana taciz atıyor çünkü. Taciz ediyor. E, bundan sonra arkadaşlar Truck Simulator'ın videosu gelecek derken Allah belanı versin. Senin gibi var ya mağaranın da. Tam mağaraya giriyordum, köpek roketi. Gerçi mağaranın nasıl suçu var? Roketin ağzına edeyim ben. Tövbe estağfurullah. E, bu bundan sonra arkadaşlar Truck Simulator Ultimate'in yeni videosu gelecek. Biliyorsunuz zaten çekmeyi düşünüyorum. E, bir de şöyle bir sistem yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu mağaranın altına gireyim, ondan sonra söyleyeceğim. Abi şu geçsin aynen. Ee, şu mağaraya gireyim söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki hafta içi de video atabiliyorum biliyorsunuz yani normalde her okuldan çıktığında atacağım diyorum ben. Hatta çarşamba kesin geliyor. Cuma da kesin geliyor. Pazartesi e, pazartesi salı, aynen pazar salı perşembe işte on dersim olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Bazen o günler çekemeyebilirim ama genel olarak şöyle bir mantık düşünüyorum. Hafta içi ana serilerden hiçbir şekilde ya, video gel yani video atmayı düşünmüyorum yani hafta içi mesela Truck Simulator, Clash Royale böyle diğer ara oyunlar, diğer yan oyunlar çekmeyi düşünüyorum. Hafta sonu ana serilerden iki tane çekmeyi düşünüyorum. Yani mesela Valiant Hearts'ın sırası dün e, Valiant Hearts'ın yedinci videosu, bugün de sekizinci videosu sanıyorum, iki tane video. Zaten bir dahaki G T A Vice videosunda yani yarın mı gelir? Bilmiyorum, sırf G T A Vice City'yi belki bitireceğimiz için yarın belki G T A Vice atabilirim ama finali yapacağız arkadaşlar. yirmi beşinci bölüm final videosu olacak çünkü son göreve geldik yani. Ben video dışında o e, şeye geçtim yani. Banka soyma görevine geçtim ve final görevinde geldik yani. Onu da sizlerle beraber geçeceğiz bakalım. Ulan ne ateş ettim be dayı be. Bak hemen iki dakikada şarjör değiştirir ama. Çakal seni. Üç kalp seni. Abi iki dakikada şarjör değiştirmeleri var zaten beni bitiriyor ya. Abi koş koş abi. Aa arkadaşlar tamamdır. Yani öyle ay ay oğlum ya. Hep ben ölüyorum lan, gelme dedi son anda. Freddy sen de dikkat et valla, sen de öyle şunu yap bunu yap derken valla vururlar valla. Hiç acıma, acımıyorlar zaten. Duralım. Tahtalar kırılıyor. Evet. Gayet iyi arkadaşlar. Ee, ya savaşın tam dibindeyiz. Zaten geçen videoda zaten başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar ölüm savaşı yapmıştık. Bir de bombaların arasında bir ölüm mücadelesi yaptık. Hedeflerden keskin nişancı kafası. Düşman keskin nişancıları daima bir tehditti. Kağıt hamurunda yapılmış bir bu inandırıcı kafa tuzağı ise keskin nişancının yerini güvenli bir şekilde tespit etmek için kullanıldı. Ha, güzel bir şeymiş ha o. Bak onu ilk kez duyuyorum, öyle bir şey ben normalde duymamıştım. O da güzelmiş yani, fena bir şey değil. Yani normal bir şapka bir şey yapsa bile yani inandırıcı olmasına gerek yok. Roket düşüyor diyor. Abi ben koşuyorum ama Allah ne verdiyse koşuyoruz arkadaşlar. Allah ooo yavaş. Ulan Fred'in dibine bomba düştü be. Abi yavaş. Tamam devam edelim. Siz beni takip edin gençler. Ulan var ya bizim adamların dibine bomba düştü. Ama ölmediler, tamam.
Arkadaşlar Allah. Vallahi bize var ya. Yani gelen geçen Allah. Lan bunun kuşu varmış arkasında. Hayır be. Abi çok kötü bir şey bu savaş. İşte bir de arkanı dönüp hani yani arkanı dönmeden gitmek zorundasın. Çünkü diğer türlü hani seni de öldürecekler çünkü. Abi duralım. Ulan hayvan gibi ateş ediyor. İnsafsız köpekler size. Burada tarıyorlar, tamam. O Alman bayrağı. Abi. Abi bir şey buldum. Tuğla aldım yanlışlıkla, istemeden. Ha sen beni, evet sen benim ne yapmam gerektiğini zaten burada söylemişsin yani. Hani belirtmişsin, söylemişsin demeyeyim de. Abi şöyle bir tane attım mı zaten bu mu der, tamam çok güzel, devam edelim derken. Lan oğlum ya, Allah'ım yarabbim, neyse. Tamam tuğlayı aldık arkadaşlar. Hayır hayır lan atma be, atma be. Öldüm galiba. Ölmedim, tamam. Abi şöyle bir attık mı? Tamam bu, ben bu adamları bekleyeceğim, bas gaza. Aa bir ne, bu ne abi? Rezillik abi. Abi rezillik, tekrardan bu tuğla almamız gerekiyor. Arkadaşlar haydi birden fazla tuğla almamız gerekiyor. Ben dur dur aynen aynen dur, yoksa öldür, öldürürler. Baba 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 arkadan makineli tüfeklerle var ya nasıl tarıyorlar var ya, insafsızca. Buradan atabilir miyim ya? Şöyle atarım bence gayet güzel bir şekilde. Abi dur, siperde bekleyelim. Tamam arkadaşlar. Ölmek istemiyorum abi. O tam ucunda var ya. Tamam gayet iyi, gayet iyi. Tamam dalıyoruz abi, dalıyoruz. İleri diyor, ileri diyor. Marş marş, ileri marş. Bir şey bulduk abi. Bu neymiş, hemen buna bakalım. Lan hedefler aynen, aynen abi. Brode kaskı. bin dokuz yüz on beş yılında John Lepus Brode tarafından tasarlanan Brode kaskı önce İngiliz sonrasında Amerikan kuvvetlerinin kullandığı bir tasarımdır. Vay, Amerikanlar da tabi onlar da almış tabi. Tek bir metal plakadan yapılan bu kask hem kolayca üretim hem de Fransız adrenalinin daha da fazla dayanıklılık dayanıklılık sunar. Savaş boyunca yedi milyondan fazla kullanıldı diyor. yedi, yedi buçuk milyondan daha doğrusu. yedi buçuk milyon ne demek ola abi? Vallahi yedi yani az değil arkadaşlar. Yani ama işte savaşta düşün, yani savaştan asker sayısına düşündüğünüzde normal kalıyor aslında. Ulan lan çıktığım gibi beni öldürüyorlar. Vallahi ben var ya iki videodur kafayı yiyeceğim ya. Lan geçen videoda roketler, bu videoda tarayanlar beni var ya bitirdi. Yavaş. Oğlum yavaş oğlum. Bas gaz oğlum. Bas gaz oğlum. Ölecek. Allah. Ulan her yerden ateş ediyor manyak herifler ya. Burada yerde toplanabilecek bir şey yok değil mi hani? Ha, sen benim burada ne yapmamı istiyorsun? İşte roket var. Ulan tamam be. Aa bunun taraması bitmiyor. Aa benim burada bir şey yapmam gerekiyor abi. Abi bunun taraması bitmiyor.
Abi bu adamın sınırsız mermisi var. Böyle bir şey olamaz. Tamamdır. Abi dur, ateş edecekler. Adamın sınırsız mermisi var arkadaşlar. Böyle bir mantık olamay-, ola-, olabilir mi? Olabilir demek ki. İşte bazı noktalarda böyle mantıklar oluşabiliyor arkadaşlar maalesef. Şu an beni vuramıyorlar değil mi bunlar? E ben şöyle atabiliyorum değil mi? Yani şu, şuraya değmiyor değil mi? Oy, kafasına vurdum. Adam öldü herhalde orada. Ölsün gebersin köpek ya. Acımasızca sıkıyor psikopatlar. Ve dinamit diyor. Dinamiti patlatacağız diyor herhalde. Bir şeyler söylüyor. Freddy'ne. Aha. Vallahi koyduk. Vagonla ittireceğiz. Hadi bakalım. İttiriyoruz. Ama adamlar var. Aynen öyle abi. İlerle ilerle ilerle. Ya Freddy biraz yardım etsene lan. Oo, Freddy hiç yardım etmiyor. Geçen videoda yardım etmiştin. Abi ben bana da yardım edin. Ben insanım ya. Ben de bir insanım yani. Tamam. Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. James hadi James. Dayan James. Gidiyoruz. Tamam. Getir getir getir. Buradan herhalde aşağı akacağız. Ne oluyor oğlum? Aha vallahi patlatıyoruz. İttir abi. İttir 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 ittir. Hadi bakayım. Abi boom işte bu be. Ulan ne güzel patladı. Kaydetti abi. Tamam, arka şu anda sıkan biri yok abi. Tamam, biz şuradan şöyle bir giriş yapacağız. Aha adam kaçıyor. Adam biri vallahi kaçtı bizi gördüğü için herhalde. Buraya çıkamıyor muyum ya? Burada bir de bir kat var ama. Neyse hadi bakalım. Evet. Ulan ne oluyor? Bir şeyler oldu. Titreşim oldu. Bu ne abi? Buna da bir bakalım abi. Hemen bu heriflerden. O hepsini topla. Yok, bir tane daha var. Pardon arkadaşlar. Çanta tarzı bir şey oldu herhalde. Saldırı planları ve karşı saldırılar gibi çok önemli bilgileri içeren harita falan filan. Ee, bunu çalıştıramıyoruz. Bu zaten ağzını yamultmuşlar bu makinenin. Bu gitmiş yani. Bu ölmüş bu makine. Böyle bir şey olmamış yani artık. Patlamasaydı ama işimiz görebilirdi. Evet. Zaten bilerek patlatmışlar da adiler. E, gerçi bir patlatan da bizim taraflardan da. Çünkü Alman asker kaçtı oradan. Neyse. Oo, arkada devasa roketler tabii e, şu olmuş abi. Abi duralım. Ay adam öldü ya. Tüh. Oğlum hep de önüme roket atıyorsunuz bak, ayıp ediyorsunuz ama kanka. Gözünüzü seveyim ya. James hadi James dayan. Koş abi, ne uzun. Allah! Abi son anda var ya. Son anda dinamitten kurtulduk. Abi vallahi Fred olmasa James öldü.
Freddie, barely able to get the words out, pleaded with James to lead the men and continue to push forward with the offensive.
Ay. James'e askerlik liderlik etmesi hayır ya abi. Bir şey olmadı inşallah Freddy'ye.
Reluctant to leave him behind, James complied.
James onu geride bırakmak istemese itaat etti. Abi yapma. Hayır hayır, olamaz böyle bir şey. Abi Freddy ölmesin ya. Freddy de ölmesin abi, bak zaten Emil öldü ilk oyunda, yapma gözünü seveyim ya. Hadi ya.
Abi koşuyoruz şu anda. Paso koşuyoruz. Vallahi koşuyorum arkadaşlar. Arkadan da vermişler müziği. Allah belanı versin. Arkadan vermişler müziği derken öldük zaten abi. Abi ay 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 ay. Dal abi. Nasıl müzik varmış ulan var ya. Koşmamak elde değil mi müzikte? Vallahi daha yaldır yardırıyorum ben şu an. Yardırıyorum vallahi. Paso. Abi koş, tahtaları kıracaklar, koş. Allah biri daha öldü abi. Bizden biri daha öldü. Ekip ekip gidiyor yani, müzik ekibi. Koş koş koş. Yalvarıyorum koş. Abi roketler düşüyor, Allah belanı. Şimdi roketler başladı değil mi? Oğlum roketler salın beni be. Allah bas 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 bas. Oğlum var, ucundan kurtardık. Koş abi. Tamam. Ay tahtaları kırdılar. Tamam bas gaza. Lan öldü. Lan bir tane adam kaldı bizle beraber ya. Hayır. Tüm ekip dağıldı. Bir tane adam kaldık be. Olamaz böyle bir şey. Abi şu koşuyorum ve dumanın içine girdim. Ne oluyor? Oyun İnanılmaz. Abi bittik, o çölüyor neredeyse. Abi niye bu kadar kasıyor bu oyun ya? Abi ne oluyor? Freddy'yi gördü herhalde orada. Tamam. Vallahi Freddy'yi götürüyorlar abi. Freddy'ye bir şey olmasın ya. Freddy de ölmesin yani. Onu da kaldıramam ya. Yükleniyor arkadaşlar. Aha. Haydi yine bir uçak. Abi üçüncü uçak sürme görevimiz bu oyunda. Haydi yine. Abi yalnız var ortam. Ay lan duman çaktı. Lan yıldırımın ben nereden geleceğini nasıl biliyorum ya? Allah'ım yine uçağı vurdular arkadaşlar. Oğlum ortam çok fena yalnız. Allah kaç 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 tamam. Tamam. Abi inanılmaz bir şey ya. Vallahi yani şu uçakta var ya, şu yağmurlu havada yıldırım. Ay yıldırımın çakacağını ön anlıyormuşuz. Ama Alman uçakları bize rahat bırakmayacak tabi. Ay zına ağzını ettimin uçağı ya. Allah vurdular. Bu biraz zor gibi ya. Tamam şu an şurada ortada, ortada duracağız. Bunu anlamıştım bulunmaktayım. Burada sola kaçacağız veya sağa kaçacağız derken yıldırım vurmadı değil mi? Ay ay oğlum. Oğlum çok sıkıntı bu lan. İnanılmaz sıkıntı var ya. Tamam kaçtım şunlardan. Tamamdır. Şöyle de bir kaçtım. Tamam. Şu anda abi uçaklar gelecek. Hatta yıldırım mı geliyordu? Tam ortada duruyorum şu an. Abi sağa kaç, sağa kaç. Allah'ım yarabbim, sağa kaçtım son anda. Burada ne yapmam gerekiyor abi? Burada benim ne yapmam gerekiyor? Gözünü seveyim. Hangi birinden kaçayım oğlum ben? Ha dur, bunlar böyle böyle geliyor. Tamam sıralı geliyormuş. Ben ne bileyim abi. Tamam gidiyoruz abi uçakla hala. Yıldırım çakıyor tamam. Oğlum manyak gibi yıldırım çakıyor var ya. Aha arkada bir tane yıldırım geliyor. Oradan bize çakıyor, anladım ya. Arkada bak yıldırım efekti geliyor arkadaşlar. Anladım bak. Bak yıldırım geliyor şimdi tam uçakla beraber. Haydi. Abi yıldırım geliyor, gözünü seveyim. Uçağa çarpsın abi. Niye ona çarpmıyor?
Abi bana dayıyor ya bu bildiğim, bu ne ya? Tamam, şu anda kurtulmuş bulunmaktayım. İşte bu. Vallahi billahi bu nasıl görevdir ya? Abi inanılmaz zorlu bu arada görev. Allah! Arkadaşlar çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Gerçekten hard bu yani. Abi arkada şey var. Yürü git lan. Oğlum yürü git. Psikopata bak. Abi yıldırım çakıyor. Tamamdır. Okey. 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 Ondan da kurtuluruz. İşte bu be. Yıldırım geliyor sanırsam. Yok, yıldırım gelmiyor. Bazen geliyor, bazen gelmiyor bak. Ha, şu an geldi mesela. Abi gözünü seveyim. Benden uzaklaşır mısın? Uzaklaşır mısın? Bak konuşmayı unutturdun bana. Lan oğlum yavaş be. Allah Allah. Gitti uçak ya. Abi en baştan mı attı? Allah'ım herhalde en baştan attı. Lanet olsun. Arkadaşlar böyle uçak görevine de tüküreyim. Beni vurun abi, vur vur abi. En baştan atıyor çünkü uçak. Dur dur, ben en baştan başlayayım arkadaşlar. Çünkü uçak uçak gidiyor abi. Yani uçak gidiyor, böyle olamaz. Allah'ım yarabbim ya Resulallah, uçaklar bana taciz atıyor. Bu niye benim üstüme üstüme geliyor abicim? Sen kendini öldüreceğim, böyle olur mu ya? Tamam. Yalnız var ya, görev zor çünkü en baş atıyor ölürsek. Dikkat etmemiz lazım. Tamam. Abi. Gözünü seveyim, yapma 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 yapma. Tamam tamam. Ya oğlum yıldırım. Ya gözünü seveyim yapma ya. Ya yıldırım niye geldi ki abi? Tamam bu kolay, bu kolay yani ama yani yıldırımın olması hoş değil. Yıldırım geliyor sanırsam. Ha, yeni uçağa vurdular abi. En başa atacak oyun ya. Hiç hiç hasar almamam lazım var ya. Ya arkadaşlar ama bunlar da böyle hani ya şu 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 çok sinirimi bozdu. Niye benim üstüme üstüme geliyor bu ya? Oğlum yürü git lan. Al tarıyor işte, al abi ya. Bu nasıl bir zorlu görev? Biraz daha deneriz. Olmadı ben artık yani bir dahaki videoda ya deneriz ya da ben video dışına geçmek geçerim diyor. İstemiyorum öyle bir şey yapmakta. Ya şu arkadaki uçak ne ayak abi? O beni sürekli mi takip ediyor ki? Anlamadım ki. Ah geldi. Geldi başımın belası. Bas git ya. Ya oğlum yapmayın ya. Oho. Ama niye en başa atıyor abi? En başa atmak hiç hoş değil yani bu arada, biliyorsun değil mi? Ya yürü git oğlum ya. Ya bas git lan, bas git oğlum, ne uğraştım benimle. Ha yıldırım çaksın bunu. Ha ona yıldırım çaktı ya. Sonunda ona yıldırım çaktı yani. Abi şu an dumanlar çıkıyor uçaktan. Kötü oldu. O vurmasaydı iyiydi.
Aha. Aa, oyunu bitirmiş. Hayır ya, baştan başlatmamış. Duman çıkmadı ya uçaktan, ben baştan başlattı sandım.
Flying in such stormy weather would have been a challenge for any skilled.
En yetenekli pilotlar için bile zordu. Bu iniş galiba. İnişten bahsediyor.
Even so, George had decided to brave the storm and risk his own life to save his friends.
George fırtınaya göğüs germeye ve arkadaşının hayatını kurtarmak için kendi hayatını riske atmaya karar verdi. Oo. Geldiler diyor. Abi oğlum çok tüylerim diken diken oldu şu an. Yalnız ben orada niye baş attı sandım biliyor musunuz? Çünkü abi uçaktan duman çıkmıyor dedim, herhalde bu baş attı. Bak, atmamış demek. Abi Freddy ne oluyor? Allah'ım Freddy. Abi Anna lazım. Anna Anna. Anna'yı çağırmamız lazım abi. Hey yardım diyor. Freddy gitti.
Stunned to see her dear Freddie suffering, Anna quickly got to work.
Sevgili Freddy'nin senin acısını çektiğini görünce çabuk çabucak işe koyuldu falan diyor. Yardım. Tam edelim. Ha, biz de Freddy'yi biz tedavi edeceğiz. Oo parçalar. Oo abi şey. Ne diyorlar buraya? X-ray mı diyorlar? X-ray lazer mi diyorlar? Bir şey diyorlar işte. Abi sil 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 sil. Oo çok fena, fena olmuş be. Çok kötü be. Sol. Tamam böyle bandaj beş. beş tane tamam arkadaşlar. Bir de diğer ayağını yapacağız herhalde. Ha yok, kolunu yapıyoruz şimdi. Abi sil sil sil. Arkadaşlar çok kötü olmuş Freddy harbiden. Çünkü yanında bomba patladı yani abi. Yani şeyi kurtarayım derken, James'i kurtarayım derken. Oh kurtardık herhalde ve tamam iyi.
After four long years, Freddie's injuries had ended his fight.
dört uzun yılın ardından Freddy'nin aldığı yaralar onun savaşını bitirmişti.
Always the one to protect others, he would now be the one in need of care on the slow road to recovery.
Daima başkalarını koruyup kollayan bu kişi artık iyileşme sürecinde bakıma muhtaç insan olacaktı. Hayır be.
Despite his wounds, he remained in good spirits thanks to Anna by his side every
Yaralı olsa da her adımda yanında olan Anna sayesinde moralini yüksek tuttu. Hadi sakat mı kaldı şimdi? Abi olamaz böyle bir şey. Vallahi sanırım sakat kaldı ya. Abi bu savaş ne acımasız bir şey, gözünü seveyim ya. Allah'ım yarabbim. Freddy şimdi sakat mı kaldı? Abi daha demin uçak görevi var ya, beni bitirdi ya bu arada. Ulan adam üstüme üstüme geliyor, en son yıldırım çaktı ama en son, son, son denememizde.
Freddie out of commission, James took over as squad leader.
Takım liderliğini James devraldı. Hadi Harlem Max Aa, Harlem Hayal Cehennem Dövüşçüler aldım diyor işte.
For the Harlem Hellfighters, the experience on the ground would be brutal.
Acımasız ve ölen arkadaşlarının anısı her zaman var olacaktı.
The memory of their fallen friends ever present.
Abi hepsi üzgün ama. Hadi bir. Abi kötü oldu Fred'in öyle olması ya. Ölmedi tabii yani, ölmediğine kesinlikle sevindim de hani ne bileyim. Neyse artık. Anna burada iş yapıyor. Aha mektup geldi. Ne oluyor diyor.
At that very moment, news of the truce being signed between the German and Allied forces made its way to the front.
Tam o anda Almanlar ve müte-, müfettik kuvvetler arasında imzalanan ateşkes ha-, haberi cepheye ulaştı.
Anna was sent to relay the good news without delay.
Anna iyi haberi derhal iletmek için gönderildi.
Ateşkes ha. Buruk Ateşkes'ti zaten bölümün ismi değil mi? Üçüncü bölümde miyiz biz şu an? İki, üçüncü bölümdeydik galiba. Ateşkes, Buruk Ateşkes ama. Ateşkes aynen. Şimdi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun diyor. Almanlar. Aynen Almanlar işte ateşkes, yani Almanlara karşı ateşkes imzası atmışlar. Ben şimdi sola gitsem solda herhalde bir şey yok. Aynen solda bir şey yok. Arkadaşlar biraz daha oynayalım, ondan sonra videomuzu bitiririz zaten. Abi yalnız var ya inanılmaz gidiyor seri yani. Gerçekten heyecan doruktu yani, inanılmaz bir heyecan. Daha deminki savaş neydi zaten abi, gözünü seveyim ya. Şuradan gideyim abi. Aa, oraya sapacağız illa, tamam. Ee, direkt yukarı kaydıralım ha şöyle. Tamam, sol tarafa gitsem, sol tarafa gitmeye çalışsam ne olacak? Evet bir yere gidiliyor ha, evet soldan bir yere gidiliyor. Peki e, oradan nereye gidiyor? Oradan asker geliyor sadece. Paso asker geliyor. Aha bir şey buldum. Oo burası ne olmuş abi? Hadi. Bir şey daha buldum. Ola, aha insan yüzü buldum lan. Bir dakika o ne be? Yüz protezi modern cerrahlığın emekleme aşamasında olmasına ötürü şarapnel nedeniyle yüzlerinin yaralanan birçok askeri kaybettikleri duyu organlarının yerine bu protezler takıldı. Oğlum bu nasıl bir şey ya? İyi iyi. Lanet olsun böyle şey. Çal çal abi. Çal oğlum. Kızım çal. Lan ne oldu? Ana. Eee tamam oradan delikten alır abi. Gayet güzel. Tamam getir oğlum sen onu şimdi. Ben sağ tarafa doğru gitmedim ama direkt buraya girdik ama hiç hadi hayırlısı bakalım. Tamam. Tamam şunu at, atarım. Gayet güzel. Arkadaşlar şu çanı bir çalsak zaten haberi duyuracağız yani. Ve şöyle geldi. Vuracağım bana herhalde. Aha buldum. Oo ve böylece on birinci ayın on birinci günde on birinci saatinde on bir on bir on bir savaş aniden sona erdi.
Just like that, at the eleventh hour on the eleventh day of the eleventh month, the war finally stopped.
Hadi. Aa, bir anda kesildi.
Bells rang all over the country, spreading the good
Güzel haberi duyurmak için ülkenin dört bir yandan çanlar çaldı. Savaş nihayet bitmişti.
was finally over.
Aa, ölen ölenler oldu işte. Abi Avrupa'nın yakımından uzaklaşan yeni uzaklaşarak yeni bir haya-, hayat arayışın koyulan Anna ve Freddy bir yuva kurmak için yola çıktı derken lan bunlar iyice sevgili olmuş.
Seeking a new life far from the devastation of Europe, Anna and Freddie set off to make a home in the United States. Pending the outcome of the Treaty of Versailles, Ernst was still being held captive in France as a P O W, forced to depart regularly.
Ana! Versailles Antlaşması'nın sonucunu beklerken aa bizim bu eleman doğru Ernst Ariç'te de çalışmaya zorlanan bir mahkumdu. Abi bu en son hatırlarsınız geçen bölümde tutsak edilmişti. Doğru bak bunu unuttuk.
Thanks to George's flying and act of valor, the R A F as one of their own.
George'un uçuş hünerleri ve cesareti sayesinde Raf onu kendilerinden biri olarak kabul etti. George nerede lan? George şu mu abi?
Ve arkadaşlar Anna ile Freddy de galiba artık e, ciddi ciddi sevgili olmuşlar, şey olmuşlar, eş gibi bir şey olmuşlar.
After being duly rewarded the Croix de Guerre by the French military, the Harlem Hellfighters were once again placed under American command.
Fransız olarak üstüne uygun olarak ödüllendirilirken James de gidiyor bir yere. Sonra diyor Amerikan komutası altına alındı. Tam mutlu giderken bir anda oraya da bozuldu adam. Al işte. Ne oluyor abi? Şu anda evet arkadaşlar Amerikan şeyine mi girdik? Sınır içerisine mi? Amerikan mı bizi aldı? Ne yaptı bize? Saneta Mayhold yakınlarındaki sahipsiz bölge diyor.
And while the Harlem Hellfighters prepared to return home, James and Lang Edwards volunteered to help the Service of Supply clean up the battlefield.
Hala Fairfax eve dönmek için hazırlanırken James Lynx Edwards. Aa bu ikisi hayatta kaldı değil mi? Savaş alanının temizlenmesinde tedarik servisine yardımcı olmak için gönüllü oldular. Hadi aga be. Aa bizim eleman geliyor. Aa tanıyacak. Aa. Ama yaklaştırmayacak yüksek ihtimalle elemanlar. Vallahi billahi birbirlerini tanıdılar abi. Senin ne oldu diyor, denizaltı falan ne vardı diyor. Bir şey ne oldu diyor. İleri git diyor, arabayı al falan diyor herhalde. Aldı, adam mahkum abi ya. Fransa ya bu işte, Fransa komutanlığı. O da Alman da ya as aslında Almanya işte. O, o turuncu sakal yani şöyle hemen Alman aslında arkadaşlar, o yüzden mahkum edilmiş. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim o zaman. Güzel bir videoydu. Heyecanlı, heyecanı yüksek bir e, videoydu arkadaşlar. Yani uçak görevinde ve savaş ya iki görevde de arkadaşlar. Savaş ve uçak görevinde arkadaşlar. Gerçekten zorlandım. Ya, ilk, ilk, savaş görevinde zorlamadım. Ölüyorsun yani bir şekilde geçiyorsun ama uçak görevinde yani gerçekten bir zorluk çektim ama gerçekten güzel bir görevdi. Heyecanlı bir görevdi baya. Sonra işte ateşkes falan imzalandı arkadaşlar. İşte Almanlarla işte Fransızlar, İngiltere işte arasında işte savaş şu anlık bitti bir kısmı belli bir süreliğine ama kesinlikle e, tamamıyla bitmedi. E, sonra devam edecek. Ateşkes. Buruk ateşkes zaten bölüm ismi de öyle. Neyse arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim. İşte Freddy falan yaralandı, sakat oldu falan, biraz kötü olaylar da yaşandı ama inşallah ilerleyen zamanlarda e, iyi şeyler olacak. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.